Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu e, çalar saat şeklindeki şekil kutusuyla oynamak istiyorum. Mavi bir çalar saat şeklinde gördüğünüz gibi saati böyle akrebi, yelkovanı var. Üstünde sayılar var. Öbür tarafı da bu çalar saatin böyle şekil boşlukları var. İçindeki şekilleri bu boşluklardan içine atmaya çalışacağız. Bakalım içinde hangi şekiller varmış. Kırmızı, yuvarlak. Ondan sonra sarı. Bu şekli bilmiyorum ne şekli acaba bu. Bilmem. Beşgen yine sarı. Bu böyle bir anahtar kilidi şeklinde. Anahtar deliği şeklinde turuncu. <clears throat> Bir tane daha turuncu karemiz var. Yeşil yıldızımız var. Ondan sonra kırmızı bir üçgenimiz var. Mavi kalbimiz ve yeşil bir yarım daire. Son olarak da mavi bir, e, bu ne? Altıgenimiz var. Tamam. Şimdi çalar saatimizi kapatıyoruz. Hadi şekilleri deliklerden geçirmeye çalışalım hep beraber. Şekillerimizi alalım yanımıza. Bakalım önce elime mavi altıgen geldi. Altıgen nerede? İşte burada. İşte süper. Sonra sarı beşgen geldi elime. Bakalım o neredeymiş? Onu da çok kolay bulduk. Bu da yeşil yıldız. Yıldız. Evet, harika. Şeklini bilmediğimiz sarı şekil. Hemen buraya turuncu karemiz burada. Kalp, mavi kalbimiz tam ortasında. Kırmızı üçgen. İşte buraya. Yuvarlak kırmızı şeklimiz buraya. Yeşil yarım daire hemen buraya ve son olarak anahtar kilit deliği şeklinde turuncu şeklimiz buraya. İşte bu kadar çalar saat oyuncağımızla <clears throat> şekil yerleştirme oyunumuzu oynadık.